KELEŞ'i Yeni Çağ'da Zamanın İzinde konulu konuşmalarını gerçekleştirmek üzere davet ediyorum. Buyurun Sayın Hocam.
Sayın Valim, Sayın Rektörüm, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın BAMER Müdürümüz, değerli protokol üyeleri, kıymetli misafirler. Yeniçağa Araştırmaları ve Halk Kültürü Sempozyumuna hoş geldiniz. Yeni Çağ'da Zamanın İzinde başlığı altında tarih boyunca Yeni Çağ'da iz bırakan önemli olayları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Yeni Çağ tarihini Türklerden önceki dönem ve Türklerden sonraki dönem olmak üzere ikiye ayırabiliriz. Türklerden önceki dönem. Yeni Çağ'da ilk iskan faaliyetleri milattan önce 3. bin yıl sonunda başlamıştır. Yeniçağa Gölü'nden alınan bir polen diyagramı bölgedeki kayın ve köknar ağaçlarında bir eksilme olduğunu göstermektedir. Bu azalışın sebebi olarak da bu dönem itibariyle Yeniçağa civarında bir yerleşim yerinin olduğunu söyleyebiliriz. Bu yerleşim yerinin nerede olduğunu ve kimler tarafından kurulduğunu bilmiyoruz. Bununla birlikte Yeniçağa tarihi ile ilgili olarak en eski tespit budur. Hititler zamanında Yeniçağa. Anadolu'da ilk imparatorluk M.Ö. 2000 yıllarında Hititler tarafından kurulmuştur. Arkeolojik veriler ve bilimsel çalışmalar ışığında Hititlerin yaşadığı çağ olan Kalkolitik çağ ile Tunç çağlarında Bolu ve ilçelerinde yerleşim yerleri tespit edilmiştir. Bolu Höyük, Gerede Halaşlar Höyük, Gerede Nuhören Höyük, Seben Korucuk buluntuları, M.Ö. 3. bin yılı sonunda Yeniçağa çevresinde iskan faaliyetlerinin bilimsel anlamda belgelendirilmiş olması Hititler zamanında bölgemizde yerleşimler olduğunu göstermektedir.
Kalaşma şehri. Hititler döneminde Bolu'daki en önemli yerleşim yeri Kalaşma şehridir. Hitit yazılı belgelerinde geçen Kalaşma'nın Bolu'nun ilk yerleşim yeri olduğu kabul edilmektedir. Hititlerin başkenti Hattuşaş Ören Yeri arkeoloji kazılarında Hititçe ve Kalaşma dilinde yazılmış olan tabletler bulunmuştur. Bundan da anlaşılacağı gibi Kalaşma halkının kendi dilleri vardı ve Hititlerden farklı bir topluluktu. Parkalla Gölü, Yeniçağ Gölü. Hitit çivi yazılı tabletlerde bir kehanet yürüyüşünü anlatan metinde Bolu çevresinde Şadarma isminde bir kasabadan ve bir gölden söz edilir. Yazıt kırık olduğu için göl ismi tam olarak okunamamıştır. Massimi Forlanini kırık kısım için Patalya ismini önermiştir. Forlanini Patalya Gölü'nün Yeniçağ Gölü olduğunu ifade eder. İsmin Patalya olduğu dışında Forlanini'nin görüşüne katılıyorum. Bu göl Yeniçağ Gölü'dür. Fakat bize göre göl Patalya değil Parkalla Gölü'dür. Bunun iki nedeni vardır. Birincisi, Parkalla ismi Hititler tarafından kullanılan bir kelimedir. Parka Hitit tanrıları arasında gösterilen bir isimdir. Parkalla bir bağış belgesinde kasaba ismi olarak çivi yazılı tabletlerde kaydedilmiştir. İkinci önemli delilimiz de şudur. Bizans Devleti zamanında Yeniçağ Gölü'nün ismi Perkile'dir. Perkile ve Parkalla ismi arasındaki benzerlik çok açıktır. Parkalla ismi Bizans döneminde Perkile'ye dönüşmüş olmalıdır. Bu bilgiler ışığında Yeniçağ Gölü'nün Hititler zamanındaki isminin Parkalla olduğunu söyleyebiliriz. Bitinya Krallığı zamanında Yeniçağ. Milattan önce 7. yüzyılda Trakya üzerinden birçok kavim Anadolu'ya geldi. Bu kavimlerden bir tanesi de Bitinyalılardır. İzmit merkezi olmak üzere Bitinya Krallığı'nı kurdular. Bitinya Kralı 1. Nikomedes Doğu seferine çıktı. Milattan önce 279-274 tarihleri arasında Bolu Ovası'nda Paflagonya prenslerini yenerek Bitinyon şehrini kurdu. Kurulan bu şehir bugünkü Bolu'nun temellerini oluşturmaktadır. Günümüzde yaşayan İrlanda, İskoçya, Galler halkları köken olarak Kelt yani Galatlardır.
Bitinya Devleti zamanında Galatlar İstanbul'a kadar gelmişlerdi. Birinci Nikomedes kendisine askeri bir güç olması için savaşçı bir ulus olan Galatları Anadolu'ya geçirdi. Galatlar ağırlıklı olarak Orta Anadolu'ya yerleştiler. Bolu yerleşim alanları içerisindeydi. Bolu Merkez Hıdır Şeyhler köyünün olduğu yerde iki tane Galat tümülüsü bulunmuştur. Strabon'da da Bitinya ile Paflagonya sınırında Gezotorix isminde bir Galat kralından bahsedilir. Galat kralı olan Gezetorix'in anlamı Mızraklar ülkesi kralı. Klaus Belke Gezetorix ülkesinin Yeniçağ ile Gerede arasında bulunduğunu söylemektedir. Klaus Strobel de Gezetorix ülkesinin Yeniçağ'ın hemen yanında olduğunu ifade eder. Bu ifadelerden de anlaşılacağı gibi bir zamanlar bizim bulunduğumuz bölgede Galatlar da yaşıyorlardı. Bitinya krallarından Ziyales, Gerede, Dörtvan ve Yeniçağ civarını alarak Bitinya Krallığı'na bağlamıştır. Yeniçağ tarihi için çok önemli olan bilgilerden bir tanesi de şudur. Yeniçağ'daki ilk yerleşim yeri Bitinyalılar zamanında kurulmuştur. Milattan önce 223 yılında Makedonya Kralı 3. Antigonos Yunanistan ile yapmış olduğu savaşı kazanmıştır. Yunanistan'ın Arkadya bölgesindeki şehirlerden Mantinea şehrini de ele geçirmiştir. Mantinea halkının önemli bir kısmını köle olarak satmıştır. Şehrin ismini de Antigonea olarak değiştirmiştir. Bunun üzerine Mantinea halkı buradan göç ederek Bitinya Kralı 1. Prusias'a sığınmışlar. Yunan kültürünün hakim olduğu Bitinya'da 1. Prusias Mantinea halkının Anadolu'ya yerleşmesine müsaade etmiştir. Bu halk Yeniçağ Gölü'nün kuzeyindeki alana gelip yerleşmişlerdir. Burada bir kasaba kurmuşlardır. Yunanistan'dan geldikleri yerin hatırasına ismini Mantineion koymuşlardır. Bunun anlamı Mantinea halkı şehri demektir. Bugün Yeniçağ'da kurulmuş olan bu ilk şehir Yunanistan'ın Arkadya bölgesinden gelen Mantinea halkı tarafından kurulmuştur. Roma İmparatorluğu zamanında Yeniçağ. Bitinya Kralı 4. Nikomedes milattan önce 74 yılında topraklarını Roma İmparatorluğu'na vasiyet yoluyla bırakmıştır.
Romalılar zamanında Bolu, Bitinya Pontus eyaletine bağlanmıştı. Bolu'nun ismi bu dönemde Claudiopolis, Gerede'nin ismi Flaviopolis, Yeniçağ'ın ismi Mantineion, Dörtvan'ın ismi Bolus, Mengen'in ismi de Timonitis'tir. Bu dönemde en önemli olay Hadrianus'un 123 yılında Mantineion yani Yeniçağ'a gelmesidir. Hadrianus Roma imparatorlarından bir tanesidir. Burada bir süre kalmış, Antinous ile tanışmıştır. İmparatorluğun geri kalanını birlikte gezmişlerdir. Antinous imparatorun gözdesi olmuştur. 130 yılında Mısır'a gelmişler. Nil Nehri'nde yapmış oldukları yolculuk esnasında Antinous nehre düşerek boğularak ölmüştür. Hadrianus, Antinous'un ölümüne çok üzülmüş, Roma inanç sistemine göre Antinous'u tanrı olarak ilan etmiştir. Ülkenin birçok yerinde Antinous adına tapınaklar yapılmıştır. Bolu'da onun adına bir tapınak bulunuyordu. Tahminimiz odur ki Yeni Çağ'da yani Mantineion'da da Antinous adına küçük bir tapınak yapılmış olması mümkündür. Bizans İmparatorluğu zamanında Yeni Çağ. Bizans İmparatorluğu zamanında Bolu, Başpiskoposluk merkezi, Honorios eyaletinin başkentiydi. Gerede'de bir piskoposluk merkeziydi. Yeni Çağ'da bu dönemde önemli bir manastır bulunuyordu. Yeniçağa Gölü'nde adacıklar vardı. Bu gölün ismi de Bizans zamanında Perkile Gölü'ydü. Bu adacıklardan birinin üzerine Rahibe Antuza tarafından 740 yılında Çifte Manastır yaptırıldı. Çifte Manastır kız ve erkeklerin eğitim gördüğü yerdir. Rahibe Antuza ve manastırın varlığını Bizans devletinde yaşanan din savaşları nedeniyle öğreniyoruz. Yine Rahibe Antuza Hristiyanlar tarafından bir azize olarak kabul ediliyordu. Manastır zamanla terk edildi. Uzun yıllar boyunca göl doğal olarak bir miktar kurudu. 1956 senesinde Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü tarafından Yeniçağa Gölü ıslah çalışmaları yapıldı. Manastır suların çekilmesiyle gölün dışında kaldı. Buraya gelen araştırmacılar manastırın bulunduğu yerdeki kalıntıların Mantineion yerleşimine ait olduğunu düşünmüşlerdir. Bu yüzden buraya Adaköy, Mantineion Höyük adını vermişlerdir. Bu tespit doğru değildir. Burada bulunan kalıntılar tarihi Mantineion yerleşimine değil, Bizans Devleti zamanında bir ada üzerinde kurulmuş olan Antuza Manastırı'na aittir.
Türklerden sonraki dönem. 1071 tarihinde Sultan Alparslan ile Bizans İmparatoru Romen Diyojen arasında Malazgirt Savaşı'nda yapılan, Malazgirt Ovası'nda yapılan savaşı Sultan Alparslan ve Türkler kazandılar. Bu savaştan sonra Anadolu'nun kapıları Türklere açılmış oldu. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Sultan Alparslan komutanlarına Anadolu'yu yurtluk olarak verdi. Birçok komutan farklı bölgelerde fetihler yaptılar. Bu komutanlardan bir tanesi de Çaka Bey'dir. Çaka Bey'in fetihleri o döneme ait iki tarihi kaynakta yer almaktadır. Bunlardan birincisi 12. yüzyılda yazılmış olan Bizanslı tarihçi Anna Komnena'nın Alexiada ve Danişment Gazi'nin Anadolu fetihlerinin anlatıldığı Danişmentname isimli eserlerdir. Danişmentname'de Danişment Gazi, Sultan Turasan, Çaka Bey, Karatona, Hasan Hoşvendi Anadolu'nun birçok yerini fethettiler. Kayseri'den İstanbul'a kadar akınlar yaptılar. Bu seferlerde Sivas, Kastamonu, Çankırı, Gerede, Yeniçağ, Bolu, Sakarya, İstanbul güzergahı takip edildi ve birçok yer fethedildi. Bölgeye gelen Çaka Bey, Yeniçağ ve civarını Bizans'tan aldı. Bu topraklar Türkler tarafından iskan edildi. Yeni kurulan yerleşime Çağ adı verildi. Çaka Bey, Bolu ile Sakarya arasında yaptığı fetihler sırasında General Kabelika Aleksandros'a esir düştü. İstanbul'a götürüldü. İmparator Nikeforos kendisine iltifat etti, imtiyazlar verdi. 1081 tarihinde 1. Alexios Komnenos imparator olunca Çaka Bey İstanbul'dan kaçtı. Bizans'a karşı savaşabilmek için 40 tane savaş gemisi yaptı. Türklerden oluşan bir ordu topladı, İzmir'e çevresini fethetti. Burada Çaka Beyliğini kurdu. Çağa, ünlü Türk komutanı Çaka Bey'in günümüzde hatırasıdır. Bu toprakların fatihi Çaka Bey'dir. Anadolu Selçuklu Devleti zamanında Yeni Çağ. Anadolu'nun Türkler tarafından fethedildiği ilk dönem 1071 ile 1081 tarihleri arasında olmuştur. Anadolu'nun bu kadar hızlı bir şekilde fethedilmesinin sonucunda İznik'te Anadolu Selçuklu Devleti kurulmuştur. 1095 yılında 1. Haçlı Seferi'nin başlamasıyla Avrupa'dan Anadolu'ya kalabalık ve güçlü ordular gelmiştir. Türkler Anadolu'da kazandıkları birçok yeri Haçlı orduları nedeniyle Bizans'a kaybetmişlerdir. Başkent İznik'ten Konya'ya taşınmıştır. Bolu ve Yeniçağ'da Bizans Devleti'nin eline geçen yerler arasındaydı.
İkinci Kılıç Arslan zamanında 1179 tarihinde Türkler Bolu Kalesi'ni kuşattılar. Kalede bulunan Bizanslılar İmparator 1. Manuel Komnenos'a haber gönderdiler. Eğer zamanında yetişemezlerse kaleyi Türklere teslim edeceklerini söylediler. İmparator İstanbul'dan yola çıktı, kısa bir sürede Bolu'ya geldi. Bunun üzerine Türkler kuşatmayı kaldırdılar ve Yeniçağa Gerede taraflarına çekildiler. Yeniçağ'ın ikinci kez fethi. Sultan II. Kılıç Arslan eski Türk devlet geleneklerine göre ülkeyi 11 oğlu arasında paylaştırdı. İkinci Kılıç Arslan'ın oğlu Muhittin Mesud'a Ankara ve çevresi verilmişti. Muhittin Mesud hakimiyeti altındaki bölgeden Bizans İmparatorluğu'nun topraklarına akınlar yaptı, fetihler düzenledi. Bolu, Safranbolu, Gerede, Yeniçağa, Devrek bu fetihler sırasında yeniden Türk yurdu oldu. Gerede Beyliği. 1243 Köse Dağı Savaşı'ndan sonra Moğollar Anadolu Selçuklu Devleti'ni yenmiş, Selçuklu Devleti yıkılma sürecine girmiştir. Bu döneme İkinci Beylikler Dönemi adı verilir. Gerede'de Şahin Bey liderliğinde Gerede Beyliği kurulmuştur. Çağa Gerede Beyliği'ne bağlanmıştır. Gerede Sultanı Şahin Bey'in Çağa kasabası Hamzebey köyünde vakfı bulunmaktadır. Osmanlı İmparatorluğu zamanında Yeniçağa. Orhan Bey'in oğlu Şehzade Süleyman Paşa 1354 yazında Ankara şehrini başarıyla kuşattı ve aldı. Bazı araştırmacılar Gerede Beyliği'nin ve Yeniçağ'ın bu sefer sonucunda Osmanlı Devleti'ne bağlandığını ifade ederler. Osmanlı Padişahı Yıldırım Beyazıt, Mudurnu, Bolu, Çağ ve Gerede'ye geldi. Yıldırım Beyazıt Çağ'da cami, hamam ile Hamzabey Köyü Yayalar Mahallesi'nde çeşme yaptırdı. 1402 Ankara Savaşı'nda Yıldırım Beyazıt ile Çağatay Hakanı Timur karşı karşıya geldiler. Savaşı Timur'un orduları kazandı. Osmanlı ordusu bu savaşa giderken İzmit, Bolu, Çağ, Gerede yolunu kullanmışlardır. Yine Bolu ve Gerede ve Çağ'ın delikanlıları da Ankara Savaşı'nda yer almışlardır. Bu savaşın kaybedilmesi sonucunda Osmanlı Devleti'nde Fetret Devri başlamıştır. Çağ Savaşı.
Çelebi Mehmet'in ölümünden sonra tahta 2. Murat çıktı. Candaroğlu İsfendiyar Bey ile Osmanlı Devleti arasındaki sorunlar devam ediyordu. Tarihi kaynaklara göre 1423 yılında Osmanlı Padişahı 2. Murat, Candaroğlu İsfendiyar Bey ile Gerede Bolu arasında karşı karşıya geldiler. Çetin geçen vuruşma sonunda Osmanlılar galibiyeti elde etti. 2. Murat İsfendiyar Bey'e karşı ezici bir üstünlük sağladı. İsfendiyar Bey ağırlıklarını ortada bırakarak Kastamonu'ya kaçtı. Merhum Enver Konukçu bu savaşın Gerede ile Bolu arasında Çağ'da yapıldığını yazar. Bu nedenle savaşa Çağ Savaşı demek yerinde olacaktır. Kanuni Sultan Süleyman zamanında Çağ bir kaza merkeziydi. 5 mahalle, her mahallede cami ve mescitler bulunuyordu. Çağ'da medrese, sübyan mektebi, tekke ve zaviyeler vardı. Bu dönem Çağ'ın altın yılları olarak kabul edilmelidir. Çağ yangını. Çağ'da 1880 ile 1909 yılları arasında 3 kez yangın meydana geldi. Dördüncü yangın en büyüğüydü. Yangın 20 Haziran 1909 tarihinde oldu. Hasar büyüktü. Toplam 255 bina yandı. Bir ihtiyar kadın ve birçok hayvan can verdi. Çağ halkı evsiz kaldı. Bolu'da bulunan askeri birliklerden halk için 80 tane çadır getirildi. Bolu'da bu insanlar bu çadırlarda bir süre için yaşamak mecburiyetinde kaldılar. Üç tepe arasında bulunan Çağ dar bir alanda kurulmuştu. Halk sıkışık haldeki yerleşim yerine yeni ev yapmanın yeni felaketlerin de habercisi olacağını biliyordu. Yeni bir yere göç etmeye karar verildi. Bugün Yeniçağa'nın bulunduğu Göl Ağzı, diğer adıyla Mumpınarı adı verilen arazi yeni yerleşim yeri için çok uygundu. Bolu vilayeti ve başkent İstanbul ile resmi yazışmalar yapıldı. İzinler alındı. Osmanlı Devleti yangından sonra halka birçok yardımlarda bulunmuştu. Araziler halka ücretsiz olarak dağıtılmıştı. İnşaat malzemelerinden vergi alınmamıştı. Ziraat Bankası aracılığıyla halka yapılan yardımlar faizsiz olarak dağıtılmıştı. Halk devletine karşı duyduğu minnettarlığı göstermek istedi. Yeni kurulan yerleşim yerinin izin işlemlerinin de hızlanması arzu edildiği için kurulacak köyün adının Osmanlı Padişahı Mehmet Reşad'a atfen Reşadiye olmasına karar verildi.
Reşadiye ne zaman kurulmuştur? Bu soru oldukça sorulan bir sorudur. Reşadiye köyünün kurulması için ilk resmi belgeler 1910 tarihini taşımaktadır. Bu yüzden Reşadiye'nin kuruluş tarihini 1910 olarak kabul etmek gerekir diye düşünüyorum. Atatürk'ün Reşadiye köyüne gelişi. İkinci Türk Dil Kurultayı 18 Ağustos 1934 tarihinde İstanbul Dolmabahçe Sarayı'nda yapılacaktı. Atatürk hem bu toplantılara katılmak hem de bir süre dinlenmek amacıyla İstanbul'a gidecekti. Ankara'dan İstanbul'a giderken yol güzergahı üzerinde bulunan yerleşim yerleri de ziyaret edilecekti. Atatürk 16 Temmuz 1934 Pazartesi günü saat 9'da mahiyetiyle yola çıktı. Kızılcahamam'da bir gece kaldı. 17 Temmuz'da Gerede'ye geçildi. Öğle yemeği Esentepe'de yenildi. 17 Temmuz 1934 Salı günü Atatürk yanındakilerle Gerede'den hareket ederek Reşadiye'ye geldi. Halk Reşadiye Camii önünde toplanmıştı. Atatürk şu an Anıtkabir'de bulunan arabadan indi, halkı selamladı. Orada bulunanlar Atatürk'ü coşkuyla karşıladılar. İki kız çocuğu Atatürk'e Reşadiye adına çiçek verdi. Öğrenciler hep bir ağızdan Atatürk'e şiirler okudular. Birlikte göl kenarındaki iskeleye geçildi. Misafirlere ayran ikram edildi. Reşadiye'nin tarihi kısaca kendisine anlatıldı. Halkın buraya gölün kuzeyinde bulunan tarihi yerleşimden çıkan yangın neticesinde geldiği söylendi. Atatürk yaşanan olayları dinledikten sonra Çağ ismini Eski Çağ'a, Reşadiye ismini de Yeni Çağ olarak değiştirdi. Atatürk Reşadiye ismini değiştirdikten sonra halka bir istekleri olup olmadığını sordu. Reşadiye halkı nahiye olmak istediklerini söylediler. Atatürk halkın bu isteğini kabul etti. 17 Temmuz 1934 Salı günü Yeni Çağ için 3 tarihi anlam ifade etmektedir. Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk Reşadiye'ye gelmiştir. Reşadiye isminin Atatürk tarafından Yeni Çağ olarak değiştirilmiştir ve bir köy iken nahiye merkezi olmuştur. Reis-i Cumhur açık ve güneşli bir havada Bolu'ya ilerlerken geride unutulmayacak izler bırakıyordu. Reşadiye dönemi sona eriyor, Yeni Çağ için tarih yeni başlıyordu. Yeni Çağ'da Zamanın İzinde adlı sunumum burada sona ermiştir. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim.
1987 yılından bugüne Bolu ve ilçelerinin tarihi üzerine araştırmalar yapıyorum. Bugün burada sizlere bir sunum yapmak benim için bu 40 yıllık emeğe karşı bir mükafat, bir hediye olmuştur. Yeniçağa Araştırmaları ve Halk Kültürü Sempozyumu'nun hazırlanmasında emeği geçen herkese teşekkür eder, saygılar sunarım.
Sayın hocamıza sunumlarından dolayı teşekkür ediyoruz. Kendilerine teşekkür belgelerini takdim etmek üzere Yeniçağa Kaymakamımız Sayın Fatih Kurt'u davet ediyorum. Buyurun Sayın Kaymakam.